Dünyamız hızla değişiyor. İnsanoğlu kendisi dışındaki tüm canlıların yaşam alanlarını daraltırken bir yandan da doğal düzeni bozuyor. İnsan etkisi, habitat kayıpları ve iklim değişikliği doğal afetleri tetiklemeye başladı. Ancak gezegenimizi kurtarmak için hala çok geç değil. Ekibimiz Anadolu coğrafyasında bugüne kadar yapılmış habitat temelli en geniş görsel envanteri oluşturmak için yola çıktı.
Ses kontrol. Evet.
Yaklaşık 24 ay sürecek çekimlerin ilk 6 ayı sonunda 41 bin kilometre yol kat edildi.
Hiçbir şey yok etrafta.
37 ilde 53 doğal alanda çekim yapıldı.
Uçsuz bucaksız dümdüz. Suda başka herhangi bir şey çıkar.
Şu ana kadar 314,5 saat kamuflaj altında kuşları ve memelileri bekleyen ekibimiz, 200'ün üzerinde türe ait yaklaşık 4200 dakika ham görüntü elde etti.
Oo, geliyor.
Korumak için tanımak lazım. Anadolu, kadim doğa.